Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 17 Şubat 2021 Çarşamba saat 10.21. 17 Şubat'taki yabancıların ilk programı olan Happy Valley Hong Kong yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getireyim. Kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Bu işlem ücretsizdir kesinlikle. Daha sonra abone olun yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tümünü seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar anlık olarak bildirim olarak gelecektir cihazınıza. Şimdi işimize dönelim. Happy Valley Hong Kong yarış günü 7 koşudan oluşmakta. İlk olarak 7'li plase oynayacak yarışseverler için 7'li plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. 7'li plase 1. koşu ile 13.45'te başlıyor. Handikap 3 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1200 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben 7'li plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunda favorisi olarak çıkacak bu safkan 8 numaralı Win Alı tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. 7'li plasenin başlangıç ayağında 8 numaralı Wins Al tek. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere sunacağım. Altılı ganyan ikinci koşu ile 14.15'te başlıyor. Handikap 3 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1200 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayında yarışseverlere plase veya sürpriz konumunda çıkacak olan safkanları önereceğim. Önereceğim ilk safkan ilk yarışına çıkacak olan 8 numaralı Sir Winner diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan ise yine aynı şekilde ilk yarışına çıkacak olan 5 numaralı Everyone's Victory diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 4 numaralı Master Albert diyorum. Küçük kuponlarda bu önerdiğim 3 safkan yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler için ise ekstra 4. safkan daha önereceğim. Önereceğim 4. safkan 6 numaralı Kings Trooper'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın başlangıç ayağında 8, 5 ve 4 numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler ise 6 numaralı safkanı kesinlikle kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimizde ise handikap 3 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1000 metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış.
Ben altılı ganyanın ikinci ayağında yarışseverlere 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan ise koşunda favorisi olarak çıkacak bu safkan 1 numaralı DREQ diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 4 numaralı Ready Conqueror diyorum. Bu önerdiğim iki safkan küçük kuponlarda yeterli olacaktır. 1 ve 4 numaralı safkanlar. Geniş oynayacak yarış severler için ise ekstra 2 safkan daha önereceğim. Önereceğim 3. safkan 9 numaralı Viva Mama diyorum. Daha sonra 4. olarak önereceğim safkan ise 5 numaralı Ardenodu tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 1 ve 4 numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler ise 9 ve 5 numaralı safkanları kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçtiğimizde ise handikap 3 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1200 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın 3. ayağında yarışseverlere 5 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 5 numaralı Pick to Pick diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 1 numaralı One on the Fire diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 11 numaralı Plicleon diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan 2 numaralı Honest Way diyorum. Tuttuğum son safkan ise 7 numaralı Mercury'li tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında bu önermiş olduğum 5 safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçtiğimizde ise handikap 3 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1650 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın 4. ayağında yarış severlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunda favorisi olarak çıkacak bu safkan 1 numaralı Sava Queen'i tüm yarış severlere tek olarak öneriyorum. Altılı ganyanın 4. ayağında 1 numaralı Sava Queen tek. Ayrıca bu 5. koşu için sıralı ikili bahis önerisinde de bulunacağım. Bir arkası 3 şeklinde sıralı ikili bahis denenebilir için bu ayak için. Altılı ganyanın tabela ayağına geçtiğimizde ise handikap 3 ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe 2200 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın tabela ayağında sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden sürpriz konumunda çıkacak olan safkanları yer verdim. Önereceğim ilk safkan 11 numaralı Climate Legend diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 10 numaralı Stimulation diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 8 numaralı Flying Mighty diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan ise 6 numaralı Vinci diyorum. Daha sonra 5. olarak önereceğim safkan 3 numaralı Happy My Brother diyorum. Tuttuğum son safkan ise 2 numaralı Enriquement'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında bu önermiş olduğum 6 safkan yeterli olacaktır.
Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise handikap 3 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1650 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın son ayağında yarışseverlere iki safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim safkanlar sürpriz konumunda çıkıyor. Ben bu safkanların başarılı bir performans sergileyebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden iki safkanla geçmenin doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum. Dileyen yarışseverler favori safkanları da ekleyebilirler. Ama ben risk alıp bu iki safkanla geçmenin faydalı olacağını düşünüyorum. Önereceğim ilk safkan 7 numaralı LJV diyorum. Daha sonraki önereceğim son safkan 5 numaralı Methane'yi tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında 7 ve 5 numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Happy Valley Hong Kong yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Küçük kupon oynayacak yarışseverler için kupon bedeli 18 TL'dir. Geniş oynayacak yarışseverler için ise kupon bedeli 48 TL'dir. Tüm yarışseverlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarışseverlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak 5 saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.